Dostlar herkese selamlar. Sri Lanka'dan yeni bölüme hoş geldiniz. Biz şu an bu evi satın mı aldık diyeceğim de yok be ya. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Kapaktan da başlıktan da anlayacağınız üzere abi bu video Sri Lanka'nın son videosu artık. Eve dönüş videosu olacak. Eve dönmeden önce de Sri Lanka'da Colombo'dan ayrılıp Negombo tarafına geldik. Negombo'da da havalimanı var. Buradan uçacağız. Burada da yaklaşık 2 gündür konaklamaktayız. Bir günümüz daha var. Yarın gece artık uçuşumuz var. Bir tane de motor kiraladık şöyle. Mavimsi. Güzel.
Onunla Negombo'ya gidip geliyoruz.
Bir kere fullledik içini.
Aynen.
Yetiyor bize ya. 1500'e mi fullledik? 1500 rupiye fullledik.
Galiba. 150 lira falan herhalde.
Günlükte 2500 rupiydi. O da 260-270 liraya falan denk geliyor. Mis gibi bizle birlikte bu videomuza konuk olacak. Bu videoda sizlerle birlikte Negombo'nun merkezine gideceğiz. Fatma'nın almak istediği birkaç bir şeyler var. Onları alacağız. Aynı zamanda daha önceden gösterdiğimiz balık pazarı vardı. O taraflara uğrayacağız. Biraz böyle motorla turlayıp geri döneceğiz. Ardından artık yolculuk sürecine başlamış bulunacağız. Hadi o zaman video başlasın. Kaskımızı takalım. Buna da böyle taktık mı? Ne oluyor lan? Niye böyle yapıyor ya?
Allah. Yavaş yavaş.
<laughs> Hazırsan hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Kaldığımız yerin ismi de arkadaşlar Island Diaries Hostel. Katunayaka diye geçiyor bu bölge. Havalimanına çok yakın. Kesinlikle öneririz.
Çok güzel mutfağı da var arkadaşlar. Kendiniz yemek de yapabilirsiniz. Şu an sen bomboş. Bizden başka kimse yok.
<laughs> Aynen. Haydi gidelim.
Allah.
Hazır mısın? Haydi bakalım.
<laughs>
Bakıyoruz sağımıza solumuza. Bir tuk tuk geliyor, geçsin.
Dönecek mi?
Yok. Tuk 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 tuku çekiyordu. <laughs>
Yavaş git aşkım.
Şu yeşilliğe bakın ya. Çok güzel.
Eve baksana. Hep bak buralarda böyle evler var.
Evet. Ormanın içinde yaşıyorlar.
Biz de 2-3 gün kafa dinleyelim diye abi bu bölgeye geldik. Bu bölgeyi seçtik. Yorulduk 1,5-2 aydır. Biraz kafa izni yapıyoruz ya buralarda. Takılıyoruz.
Ben böyle motor yan gelince düşecekmiş gibi hissediyorum ya. Bilmiyorum, hiç motor şeyim de bir şey de yaşamadım ama gene de <laughs> korkuyorum.
Alışık olmadığımız için direkt diğer tarafa bakıyorum.
Alışmışız. Evet.
Aslında tam tersine bakmam lazım. Bak buralar olduğu gibi pirinç tarlası.
Suyun içinde.
Evet. Gübre atmışlar galiba. Gübre kokuyor.
Aynen.
Bak burası da öyle. Burası yeşermiş. Hadi devam edelim. Hello. <laughs> Bak balık satıyorlar. Balık satıyorlardı.
Burada her yer balık zaten. Kurutulmuş balık. Normal balık. Yavaş olsun. Sen şey yapma gene de. Yavaş. Yavaş.
Çal kardeşim benim be. Çal. <laughs> Arabanın arkasında eğleniyorlar ya. Bak gerçekten çok fakir halklar ama eğlenmesini biliyorlar ya. Perfect.
Mutlular.
Mutlular yani. <laughs>
Biri söylüyor, biri çalıyor.
Aynen. Aa, biraderim benim be. Çal bro. Perfect bro. Ey güzel Sri Lanka, artık son günlerimiz be.
Sri Lanka macerası da bitiyor.
Abi bakın. Burası bu Negombo balıkçılıkla ünlü bir yer. Tahtalar ne kadar sağlam bilmiyorum da. Burası da Negombo'nun lagünü. Buraya gelip burada istiyorsanız lagünün etrafında bir tur atabiliyorsunuz abi. Bilginiz olsun. Zaten Negombo'ya geldiğinizde tuktukçular sizin peşinizi bırakmıyor. Diyor ki bir şehir turu diyor. İşte lagün turu falan diyor böyle. Yani peşinizi bırakmıyor, o şekilde de anlayabilirsiniz. Burası bu lagün. Motorumuzun plakası ne ya? BJG 5082. <laughs> Böyle bir motor abi. 125'lik galiba. İşte motordan anlamam. TVS diye marka. Böyle güzel bir motor. Güzel ama ya benim hoşuma gitti yani. Kullanabiliyormuşum, onu gördüm. <laughs> Hadi devam edelim. Dostlar şimdi çok güzel bir yere geldik. Bakın. Burada abi kriket oynuyorlar. Kocaman saha ve oynadıkları oyunun adı kriket. Sri Lanka, Bangladeş, Hindistan gibi ülkelerde bu kriket oyunu çok fazla yaygın. Bakın arkada çocuklar da top oynuyor. Hello brother.
Hello, sir. How are you?
How are you?
Aa, bu abi hatırladın
Fine, you?
Hi.
mı?
Ah,
Aa.
Hello.
ah brother.
<laughs> Denk geldik gene.
<laughs> Brother ya.
Sir, you see?
Denk geldik gene. <laughs> Nice to meet you bro.
Nice to meet you. You in the spot, fish market, dry fish market, little fish have today.
No problem. We öyle dolanıyoruz.
Aa,
<laughs> Motor rent.
You go to this dry fish market.
Hı hı.
Öyle dolanacağız.
No, I tell this is a dry fish market. You know, that's why I have some fish have. You know, that's,
<laughs>
<laughs> Video. We went for a ride on the motorbike.
yeah. I understand, I understand. Your last day is a lucky piece, one piece looking for. You know, this is very nice, it's all dot dot. You know, this is a very big one. Lighter, lighter.
Vay, nice.
This last day you cannot look.
Nice, yes. Thank you bro. <laughs> Ellerinde böyle sopalarla tutuyorlar. Bir vuruyor, bir vuruyor. Tam net de böyle nasıl oynandığını hakim olamadık. Güzel ama ya bak atıyor, vuruyor.
Atıyor, o da vurmaya çalışıyor.
Artık sayımı var ileride, ne oluyor, ne bitiyor tam net bilmiyorum bu spor hakkında. Bir çok deneyim sahibi değiliz. Negombo'nun oyun alanı abi işte burası. Birkaç fotoğraf çekelim şuradan.
Şöyle gidelim. Orada gene şey yapıyorlardı ya, kesiyorlardı. Abi şimdi bu bölge, şu motoru da kapatayım ses çıkmasın. Bu bölge Negombo'nun balık marketi olarak geçiyor. Sabah saatlerinde abi burada, balıklar toplanıyor, geliyor kıyıya. Buradan çıkartılıyor buraya. Burada seriliyor. Bu abimiz de geçen bize rehberlik yapmıştı. Şimdi tekrardan anlatmak istiyor, rehberlik yapmak istiyor.
Orada var diyor gene.
This piece cutting now.
O videoyu izlemeyen arkadaşlar Sri Lanka serisinin ilk videolarına bir göz atarsa o videoya ulaşabilir. Şimdi biz içeri detaylı girmeyeceğiz. Zaten çok bir şey yok. Birkaç tane tezgah açık. Biraz da ağır kokuyor. Böyle ileri doğru sürelim bakalım. Negombo'nun bu bölgesi bakın. Yapıları görüyor musunuz? Burası Hollanda sömürgesi altında kalmış bir yer. Ve bu bölge özellikle Hristiyan nüfusunun ağırlıklı olarak yaşadığı yer. Hatta ileride birkaç tane kilise falan da var. Bazı yerlerde Hz. İsa'nın figürünü görebiliyorsunuz. Evlerde falan görebiliyorsunuz. Zaten ben bunları o videoda anlatmıştım. Merak edenler, biz bu sokakları böyle yürümüştük. Şimdi motorla öyle bir ufaktan göz atıyoruz tekrardan. Hadi devam edelim. Baksana abi evlerin güzelliğine ya. Şu evin güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Motorla da gezmek ayrı bir keyif be. Hello. <laughs> Hello. Bak, amcam köşe başına oturmuş. Dinleniyor. Post office bak. Negombo'nun post ofisi burası. Negombo'da nerede gezilir diye Google'da ya da orada burada araştırma yaptığınızda abi bir balık pazarı gelir. Balık pazarının hemen ilerisindeki buradaki Marias Kilisesi gelir. Şurada ileride de Hollanda kanalı gelir. Hollanda kanalı dediği de abi ufak bir kanal. Altta işte tekneler falan var. Birazdan oradan da geçeceğiz. Burası tamamen doğal hayatı, lokal hayatı gözlemleyebileceğiniz bir yer. Hollanda kanalı dediği bölge de abi burası. Bakın. Burada istiyorsanız tekne turları yapabilirsiniz. Bakın ileriden zaten bir tekne geliyor. Buradan köprünün altından geçip direkt karşıya devam ediyor.
Haydi devam. Saatin üstünde arkadan görebileceğiniz şekilde Hazreti Meryem Anamız ve kucağında da bebeklik haliyle Hazreti İsa var. Yani bu bölgede dedim ya az önce çok fazla sayıda Hristiyan yaşıyor. Bu bölgede Hristiyan da var, Budist de var, Hindu da var, Müslüman toplum da var. Hepsi bir arada beraber yaşıyorlar abi. Şimdi Fatma çok acıkmış. Onu <laughs> yemeğe getirdim. Normalde biz evde kaldığımız yerde yapıyorduk da. Çok acıktım dedi. Bir şeyler yiyelim dedi. Domino's'a geldik. Ne hissediyorsun? 1,5 aylık, 2 aylık turun sonuna geldik. Hindistan ve Sri Lanka macerası totalde ve 2 gün sonra döneceğiz.
Şey olacak. Dönünce sanki bir boşluk olacak. Çünkü her gün bir yerde olmaya alıştık. Her gün bir koşturmaya alıştık. Gezmeye alıştık. Şimdi evde olmak da tabii biraz şey gelecek bir süre bence. Bugün tamam birkaç gün böyle güzel olur. Dinleniriz bir hafta falan. Bir haftadan sonra bir şeyler yapsak mı moduna giriyor insan.
Sri Lanka ve Hindistan nasıl geçti sence? Ne söylemek istersin?
Ben Hindistan, siz şey diyorsunuz işte burun kıvırdınız ettiniz falan filan diyorsunuz ama inanın gidince bunu anlayacaksınız. Giderseniz siz de şahit olursunuz. Ben Hindistan'a bir daha olsa bir daha giderim. 5-10 günden sonra böyle bir haftadan sonra bünyeniz de alışıyor. Yemek de yediğiniz sürece sıkıntı yaratmıyor. Ama yani güzel mevsimlerde, güzel aylarda gitmek lazım. Çok sıcak ayda değil de. Ben şahsen bir daha gidip görmek isterim. Özellikle Varanasi'ye gidemedik. Orayı görmek isterim nasip olursa.
Peki Sri Lanka hakkında?
Sri Lanka'da şey geldi, Hindistan'dan sonra güzel geldi. Ama hayallerim de daha farklıydı Sri Lanka benim. Sadece iki yerini sevdim aslında. Biri işte Ella, biri de Galle'yi sevdim. Oralarda 10-15 gün kalabilirdim. Diğer yerler bana çok cazip gelmedi. Denize girilebilirdi. Yani girilebilecek aylarda olsaydık denize de girerdik aslında. Güzel de olurdu. Ama denize de giremedik. Belki de o yüzdendir. Bilmiyorum. Deniz çok kötüydü çünkü.
Yani bakmayın şu an hava güzel, güneşli ama normalde buranın kış sezonundayız abi. Adanın güney tarafları, aşağı taraflarda zaten bir önceki videolarda bol bol izlediniz. Bol bol yağmur vardı. Hatta böyle bazen 2 gün, 3 gün hiçbir şey yapamadığımız oldu.
Evet, evet.
Hatta Nuwara Eliya'da falan bayağı üşüdüğümüz falan oldu. Bayağı soğuktu. Keyifli geçti ama ya. Keyifli bir ayın sonuna geldik. Ben güzel hissediyorum. Güzel anlar bıraktırdı bana Sri Lanka. Güzel oldu, farklı oldu. Hindistan sonrası özellikle bir nefes aldırdı bize. Güzel geldi. İnsanları böyle kime baksan, kime böyle bir gülümsesen direkt gülümsüyorlar. İnanılmaz mütevaziler, inanılmaz böyle güler yüzlüler. Biraz böyle Tayland halkına benzettim. Ya biraz maddi olarak sıkıntıdalar. Evet, bu büyük bir kriz geçirdiler geçtiğimiz yıllarda. Onun izleri hala sürüyor ekonomik olarak. Fakat halkın gözlerinin içine baktığında böyle gülümsemeyi eksik etmiyorlar abi. Bizde en büyük olan eksik bu. Biz ne olursa olsun gülümsemiyoruz. Gülümsemeyi asla eksik bırakmamamız lazım.
Ve şunu söyleyeyim, motor da kullanıyoruz. Trafiğin içine de giriyoruz. Tuktuklarla da trafiğin içindeydik. Taksilerle de trafiğin içindeydik. Hiçbir şekilde hiç kimse sinirlenmiyor. Hiçbir şekilde hiç kimse bağırmıyor.
Yavaşlar değil mi?
Yavaşlar, hızlı olanlar da var ama bağırmıyorlar.
Aceleleri yok ama böyle sanki. Yok yok.
Hiçbir şekilde bak bu İstanbul trafiği olsa burada mesela, ya burada da zaman zaman trafik oluyor ama kimse hani bağırmıyor, gıkını çıkartmıyor. İstanbul'da olsa inanılmaz derecede hemen insanlar anında sinirleniyor, çekiyor sağa direksiyona, hemen iniyor, alıyorlar sopalarla birbirine dalıyorlar falan filan.
Biz biraz da şeyiz ya, agresif insanlarız aslında.
Evet, onu törpülememiz lazım.
Genel olarak.
Yani bu durum hep şey olarak göz önüne tutuluyor. İşte yok ekonomik sıkıntılardan dolayı insanlar buhrana giriyor falan.
Burada da var.
Abi burada daha dibini yaşıyor insanlar ya. Hani siyaset olay değil. Bakış açı biraz daha, yani bakış açısı diyebilirim. Neyse biz yemeğimize dönelim. Çok da bu konulara girmeyelim. Bakın burada da açık bir şekilde yapıyorlar kardeşlerimiz pizzalarımızı. Evet kardeşlerim, bakın burada da bir ST mi yazıyor orada, silinmiş S'nin yanındaki John Bosco heykeli var. Etrafında ufak çocuklar var. Çocuklar, çocuk herhalde değil mi onlar ya? John Bosco'nun eteğine yapışmış durumda. Burası Sri Lanka'da en güzel gün batımlarının olduğu yerlerden birisi abi. Şimdi oraya gideceğiz. Günü batıracağız orada. Daha sonra alışveriş yapacağız. Burası Hollanda kanalının devamı. Bakın burası tamamen gerçek Negombo işte. Negombo'nun 10 numara gün batımını izleyeceğiniz altın plajı olarak geçen plajı. Burada çok güzel gün batımları oluyor. Biz bu tarafı sonradan keşfettik. Burayı size göstermemiştik. Bakın güneşin hüzmesini görüyor musun? Nasıl güzel akıyor.
Çok güzel görünüyor.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Kırmızı bayrak var mesela sahilde. Bak şurada da var bir kırmızı bayrak. Kırmızı bayrağın anlamı dostlar, uluslararası arenada da geçerlidir bu. Her ülkede geçerlidir. Kırmızı bayrağı gördüğünde orada girmek tehlikeli ve yasaktır denize. Çünkü dalgaların boyutları büyük, yüksektir, fırtınalıdır hava. Bu arada dostlar, Sri Lanka halkı çok fazla böyle karides olsun, ne bileyim istakoz olsun, bak böcek, yengeçler, bütün deniz ürünlerini seviyor böyle.
Bütün deniz ürünleri var.
Hi, my friend.
Hello brother, how are you?
Fine, and you?
Fine.
Where you come from?
Turkey.
Muslim?
Yes, Muslim.
Peki.
You?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ve aleyküm assalam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
My name is Muhammad.
Muhammed. Nice to meet you, Muhammed.
Fatıma.
Fatma.
Fatma.
Fatima.
Aha.
Oh, nice name.
<laughs> You know Turkey?
MashaAllah. Yeah, I know Turkey, my friend. So many Turkey people coming for Sri Lanka, but lot of Muslim people, some Christian, some different religion people also coming for Sri Lanka.
Hı hı. Yes. Aha. Yes. Yes.
I know, but today I meet one guy for the one hour ago, but Turkey is not Muslim.
Hı hı. Hı hı.
Is from, I think, was Christian.
Yes.
And how is Sri Lanka?
One month.
1 month now finish, so started.
Aha. Two day ago go to Turkey <laughs> flying.
I go to Turkey and finish.
Yes. <laughs> Finish.
But 2 days to you go to Turkey for the Hajj festival.
Aha. Aa.
Aa.
Saturday, Sunday, another 2 days.
Aa, 2 gün sonra Haç Festivali
And
Haç festivali varmış.
varmış burada.
but I am also celebrating for Hajj festival.
<laughs>
But this time, my friend, here is not so many tourists.
Hı hı.
This is off season. You are first time Sri Lanka?
Yes.
First time.
Yes.
And not last time.
You know. <laughs>
<laughs> What's your name?
Ha?
What's your name?
Ünes.
Unes.
Yes, Ünes.
That's nice. Nice name.
<laughs> Nice to meet you.
Nice to meet you. And I am also asking for you, my friend, you know, but not so many tourists. I am selling something. This is my job. I need your small business.
Hı hı, yes.
That's only my job for the
Şey mi satıyor?
Yes. Olabilir.
Yeah.
<laughs>
What is?
I can show you for something.
Deniz ürünleridir muhtemelen.
You take my things for video and put for the Turkey.
Aha.
Turkey people.
My channel, YouTube channel.
Ah, YouTube channel.
<laughs>
That's nice. I can show you for, I have some jewelries.
Abimiz bakalım ne çıkartacak.
This.
Ha.
Oo, tesbih mi?
Yeah.
Bileklik falan herhalde. Aha, bizim kolyelerden. Biz bunlardan almıştık
Wait.
How much?
ya. Ama biz kaça aldık?
1 minute. First I'm showing after price.
<laughs> Okay.
This one and this one.
Hı hı.
And this is necklace.
Hı hı.
This is the necklace. This is ankle, ankle.
Hı hı.
This the necklace and white and black.
Hı hı.
This bracelet and ankle. That is the special design for the granite.
Hmm.
This one, granite stone. This one.
Hmm.
Vay, şeyli filli. Kaplumbağalı falan.
This is for stone turtle,
Güzelmiş ya ürün.
Hı hı.
turtle design.
Ticket brother. কত rupee?
Huh?
Ama
rupee কত?
This 3,000.
<laughs>
ও আচ্ছা।
Okay, thank you.
<laughs>
expensive mi? <laughs>
They will not buy, I know. This is Bangladesh.
Yes.
<laughs> They will not buy. I know, that's why. This is another design, elephant.
Hı hı.
This tiger, tiger eye.
Elephant. Yes.
And this one. And this is the wood. And this is shell. This the wood.
Hı hı.
Hmm.
That one, wood.
Perfect.
That one is wood. That one is wood.
Vay.
And this is, I have my friend only one. This is never see anywhere, only Negombo.
Yes, I see, I see.
Carving, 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 Sri Lanka, Sri Lanka carving, that one.
Aa. Bak, üstünde Sri Lanka yazıyor.
Evet.
That is, I
Böyle şey yaptığında da denizin sesini duyarsın bunlardan.
have this two elephant, two elephant.
Hı hı.
And for magnet.
Ürünleri güzelmiş.
Magnet.
Vay magnet.
That's some I think small businessman. Now you select what you want. Yeah, after I make price. And sister also, Fatima sister, small, <laughs> small support for me.
How much?
And how many pieces you need? Then I make discount price. How many pieces you need?
Kaç tane alalım?
3. Yeah, that one elephant.
2, 4, 5, 5.
That one. That one.
5 how much?
Okay, and bracelet. All together I make discount.
Okay, ayaklarım vardı.
First you keep this 5 and after this one.
<laughs> Şunlardan mı?
Şunlar hoşuma gitti ama.
Bu kolye mi?
Kolye değil mi?
Kolye galiba. Bak şöyle yapalım. Ondan iki tane alalım.
All together I make one price.
Bundan iki tane alalım.
All together I make one price. Black and white. 2, yeah.
Two, yes. Two, two.
Aa, dur. Hangisi daha güzel arkadaşlar?
Wait, 1.
Hepsi güzel gerçi de.
Wait, wait.
Kirli alalım ya.
2, yeah. And sister, this 2.
Okay.
I keep. No, enough, enough.
No, no, no. Enough, enough, enough. Okay.
I need your small help, huh? This for sadaqah for the Hajj.
How much? No, you. How much?
My friend, one magnet, 700.
700.
700 rupees. This $2. $2, 700 and 5, 3,500 for 5. 500.
3500.
700 for one, $2. $2.
Expensive bro.
That's too much. How much about one for your price?
Expensive.
No, no, no.
Expensive.
Your price is how much? I say 700, $2.
Çok pahalı ya. Two. No, no.
How much for your price?
Two. Two.
Okay.
One.
1, 2.
One. One. How much? Total.
Biri benim zaten.
My friend, 1 minute, one minute, 1
Çok pahalı söyledi aşkım.
<laughs>
minute.
Başka yerden daha uygunu alırız.
Pahalı pahalı.
You give all this,
Pahalı evet, bana da öyle geldi.
Hı hı.
this all, you give all together 10,000. 10,000.
10,000.
10,000 rupees all, all.
No bro. No, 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 no.
All. This 2, 4 necklace.
Bırak hepsini madem ya.
No, no. Thank you.
No, no, how much you are price?
No, no, no.
No, no, my friend.
Thank you. No, no. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Very, very expensive. Very expensive.
How much you are price? You say.
No, no, no.
No, no, no. You say your price is good.
No, thank you.
I say, okay, how much?
Thank you. Nice to meet you. Thank you bro.
How much?
Thank you. No, thank you. Hani alacaktım bak, yeminle alacaktım.
Vallahi aynen.
Niyetine girmiştim ama çok pahalı ya. O kadar da verilmez ya. 10.000 diyor. 10.000 rupi diyor.
Çok fazla geldi bana da.
10.000 rupi. Çok çok fazla. Yani alacaktık da abi bu kadar da hani.
Biz 3-4 tane kıyafet aldık, 10.000 rupi vermedik ya.
Evet. Evet. Neyse. Bakın abi, burada Müslüman topluluğu daha fazla görebiliyorsunuz. Ablalarımız, kardeşlerimizi burada görebiliyorsunuz. Bakın şurada kayalıklarda fotoğraf çekilen insanlar var. Çok güzel bir gün batımı olmaya başladı bile, baksana. <laughs> Orada denize girmiş yüzmeye çalışan insanlar var. Aslında kırmızı bayrak var. Polis noktasında da polis var ama uyarmıyor onları. Giriyor, çocuklar falan da giriyor.
Gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Biz nasıl bir dünyadayız ya? Biz nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Nasıl bir dünya burası?
Çok güzel ya. Bir de şey hoşuma gitti. Herkes o kadar doğal ki herkes kıyafetleriyle geliyor. Ne bikiniymiş, yok mayoymuş.
<laughs> Evet.
Kimsenin umurunda değil. Çok iyi ya.
Direkt.
En güzeli.
Ne kadar yakın geçiyor ya. Fark ediyor musun? Direkt kafamızın üstünden uçuyorlar.
Evet evet.
Baksana şuralara. Şuralarda hep bir sürü var. Oo. Ne diyordum abi? Bak ben size şunları anlatıyordum az önce. Yarım kaldı. Bunlar abi Negombo'nun, hatta Sri Lanka'nın her yerinde göreceğiniz deniz sahillerinde bulunan cips, ne bileyim işte balık ürünleri, işte her şeyi satın alabileceğiniz ufak dükkanlar oluyor, seyyar satıcılar oluyor. Ama ağırlıklı olarak balık ürünleri çok fazla var. İşte ve acı baharat da çok fazla koyuyorlar. Bilginiz olsun. Motoru akşam ilk kez kullanacağız. Daha gideceğimiz birkaç yer daha var. Oralara da gidip ondan sonra döneceğiz. Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Aklıma geliyor. Şuradan bineyim.
Dediğimi yap. Bu ayağınla buna bas. Bas. At şimdi. At.
Motoru sarsıyor.
Bak daha rahat oturdun.
Daha rahat oldu da işte
Evet abi, gün batımından sonra alışverişimizi de yaptığımıza göre bir torba dolusu alışveriş yaptık. Abi eğer tam da önümüzde durdu şu abimizin hemen arkasına bakın. Ayubowan Gift Collection diye bir yer var. Ben onun fotoğrafını, videosunu koyacağım size. Dostlar bakın, Negombo'da böyle bir yere geldik. Burası muazzam güzellikte bir yer. Eğer Negombo'ya yolunuz düşerse bu kardeşlerimizi mutlaka görüyorsunuz. Say hello.
Hello.
<laughs> Bu kardeşlerimiz bize çok yardımcı oldu. Size de yardımcı olacaktır. Hatta iletişimlerini, Instagram'larını da koyacağım buraya. Eğer bir gün yolunuz Negombo'ya düşerse yolumuz birden geldik, selam olsun deyin. Size gerekli indirimi yapacaklar.
çok iyiler.
Ve gerçekten çok iyiler.
Çok da güzel şeyler var.
Evet. Haydi bakalım.